Selam arkadaşlar. Bugün <clears throat> çok sevdiğim, tanıdığım arkadaşım, uzun zamandır arkadaşım olan, beni sanatçılarla, bazı sevecen insanlarla tanıştıran çok sevdiğim bir bayan hanımefendi arkadaşımla Bostancı'da buluştuk. Bugün keyifli bir günümüz oldu. Sadece keyifsiz olan, ben yola çıkınca Tuzla'dan E5'e çıkmam gerekirken İstanbul Tuzla'dan Tuzla yoluna saptım. Bir saatlik yolu 2,5 saate çıkardım. Biraz geciktim. Kupa bardak siparişlerim var. Onun için biraz hemen onlara başlayacağım. Videoyu açmamın sebebi de yeni kupa bardakları geldi. Bunları kamerayla görüntüye almam gerekiyor. Defolu çıkıyor. Benim takım elbisem var. Dolapta küfleniyor. Bugün takım elbisemi giydim. Güzel de oldu. Bazı insanlar bana baktı. Çünkü şapkalı insanlar görmemiş gibi. Şöyle uzaktan bir çekelim bakalım. Beğenecek misiniz beni? Bu şekilde. Neyse. <clears throat> Şu koliyi açalım. Koliyi açalım hemen. Defolu mal çıkmasın diye çok özen gösterdim. Adamlar arıyorum defolu. Ambalajınız çok güzel. Şöyle göstereyim. Yazıyı da yazmışlar. Çünkü bayağı fırça attım. Defolu mal çıktığı zaman iade almıyoruz dedi. Kargoyu suçladılar. Ben de dedim ki ne, kargonun hiçbir hatası yok. Yani doğruya doğru. Kargonun hiçbir hatası yok. Sizin hatanız, bilerek koydunuz dedim ben bunlara. <clears throat> Çünkü ambalajları şimdi göreceksiniz. Güzel bir ambalajları var. Yani kargoda zarar görecek bir konum yok. Tekrar <clears throat> sipariş verecektim. Garanti veremeyiz diyor. O zaman diyorum bilerek yeniden koyacaksın dedim. Evet, geldi. Şimdi buradan kaç tane hazırlayacağım? 2 tane hazırlayacağım, alacağım. Şimdiden sonra bu kupa bardaklarını, ambalaj güzel bakın arkadaşlar. Yani kaldırıp atsalar da bu zarar görmez. Öbür zarar görenler nerede? Neyse, onlar önemli değil. Müşteri hizmetlerini aradım. Biraz da tartıştık, fırça attık. Dedi bilerek koyuyorsunuz siz bunları. Yeniden sipariş verdim, geldi. Şimdi bunların baskısını yapacağım. Sonra bugün biraz Bostancı'daki Bostancı'daki oturup sohbetlerimizle ilgili kendisine neden değer verdiğim konuları anlatacağım. Videoyu noktalayacağız. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar bu hanımefendi arkadaşlar buluşmayı pazartesi günü ayarladık. Kendisi sabah erken saatte aradı beni. Göz ameliyatı oldu. Kendisi benim için çok eşdeğerli bir insandır. Çok büyük insanlarla tanıştırdı. Çok harika insanlarla tanıştırdı. Ben gelip bunun havasını atmadım. Videosunu da çekip de gösteri yapmadım yani. Tanıştım. Bu tanıştırdığı arkadaşlar beni hatırlamazlar. Çünkü bir gün görüyorsun. Ama bana bir mutluluk veriyor. Yani böyle bir sanatsever insanla bir araya gelip tokalaşmak insanlara mutluluk veriyor. Yani millet imza alıyor. Ben öyle bir şey değil. Sadece mutluluk duydum. Sadece bu bizim televizyonda TRT1'de Bizimkiler vardı. Orada müdürüm vardı. Sadece onunla resim çektirdim. Çünkü onu seviyordum ben. Müdürüm, müdürüm. Bizimkiler dizisini izlerseniz yani o şirketin çaycısı müdürüm. Bunu bu şekilde hitap edelim. Birkaç arkadaş daha var. Bu hanımefendi arkadaşla görüşünce yılbaşından önce onları da ziyaret etmemizi teklif etti. Ben de kabul ettim yani. Yılbaşından önce iki arkadaş var. Onları ziyarete gideceğiz. Biri Yeditepe Üniversitesi'nde, diğeri söyledi de aklımda dilimin ucuna gelmiyor. Gideceğiz, onları da ziyaret edeceğiz. Yani ziyaret etmek her zaman, hastayı ziyaret etmek her zaman güzel bir şeydir. Sevap. Değil mi bilmiyorum ama insanları mutlu etmek bu hanımefendi arkadaşımın da öz değeri, benim de öz değerim. Mutlu oldum çünkü benimle buluştu. Kendisi de mutlu oldu. Yani bayağı sohbetler ettik. Geçmişten geleceğe film paylaşımı yaptık. Hatta dedi Ali Rıza dedi sinemaya gidelim dedi, bir film seyredelim. Çünkü ben sinema hastası olduğumu kendisine izah edince o da heveslendi. Sinemaya gidelim. Olur dedim. Sinemaya da gideriz. Çok eşdeğersiz bir insan. Eşdeğerli mi desem, değersiz, eşdeğerli bir insan. Yani çok harika bir insan yani. Bana mutluluk veriyor. Bazı çıkmazlar girdi aramıza. Bugün onu da düzelttik. Benim yanlış anlamımdan dolayı kaynaklanan bir olay. Kendisine bu konuyu da tartışınca mevzu düzelmiş oldu.
<clears throat> Böyle bir gün geçirdik. Geldik eve hemen kargonun kolilerini açtım. Siparişler var. Bir tane arkadaşım var. Çayırova'da. Gebze Çayırova'da yaşıyor. Bugün beni aradı. Ayın 25'inde eşinin doğum günü olduğunu, iki tane kupa bardağı hazırlamamı istedi. Yalnız erken dedi. Ayın 20'sinden sonra hazırla. Adresi de verdi. Git oraya bırak dedi bana. Yani eşine sürpriz yapacak. Kendisi de bu videoyu da izleyecek. Yani bir hatıra olarak yani güzel bir şey yani. Çünkü yavaş yavaş insanlar olumlu bir şekilde kalıcı hediyelerin peşine düşünüyor. Arkadaşlar bardaklarımız porselen. Kolay kolay yani hasar görmez. Yani bir yere çarparsa kırılır herhalde. Ben şunu da göstereyim. Bana gelen defolu bardak bunlar. Şurada. Şurası. Yani bu kargoda olacak bir şey değil. Bilerek koymuşlar bunu. Onu izah ettim. Biriktireceğim. Biriktirdikten sonra videolarını çekiyorum zaten. Bunu çekmedim ama çekeceğim yani. Çekiyorum. İnsan bu şey bir mahkemesi var. Gideceğim oraya vereceğim. Hem bardağın parasını alacağım. Hem de aldığım zararın karşılığını alacağım. Şimdi bugünkü hazırladığımız bardaklara bir bakalım nasıl çıktılar. Anneniz, babanız doğum günü, ölüm yıl dönümü, eski hatıra resimleri. Bunları bana ulaştırdığınız takdirde güzel bir hatıra yakalayabilirsiniz. Olmadı. Yazı Rusya gibi çıktı. Şimdi bir hanımefendi arkadaşa bir bardak hazırladım. İsmimi yazmamı söyledi. Biz bu konuda herhalde başarısız. Düz yazdım, ters çıktı. Şimdi ters yazdım, yine ters çıktı. Mecbur bunu da ona hediye edeceğiz. Neden derseniz bir daha yenisini yapmam için teklif etmeleri gerekiyor. Şimdi şu arkadaş benim arkadaşımın oğlu. Şu da yaklaşık 10-15 gün önce Dilovası'nın çıkışında motosiklet hastası. Motosikletle giderken orada üst geçit var. Tırcı arabadan iniyor. E5'ten karşıya geçmeye çalışıyor. Şeye çıkmıyor. Üst geçitte geçmiyor yani.
Oradan birdenbire şoföre çarpıyor motosikletle. Şoför o an ölüyor. Bu bahsettiğim arkadaş da, şu arkadaş da bayağı hastanede yatıyor. O da vefat etti. Gönlümce ona güzel bir şey hazırlamak istedim ama olmadı. Gönlümce böyle olsun, böyle hediye vereceğim ona. Yani olmadı. Çünkü yeni bir bardak hazırlamam için yeniden beni ikna etmeleri lazım. Bu yazı işini beceremedim. Bu defol bardaklara yazıyı deneyeceğim. Yazıyı nasıl çıkarmam gerektiğini deneyeceğim. Yani düz yazdım, ters çıktı. Ters yazdım, yine düz ters çıktı. Ha, çözdüm. Babacan'ı buradan doğru yazmam lazımmış. Yani soldan doğru Babacan yazmam lazımmış. Tamam, şimdi çözdüm. Tersten yazmam lazımmış. Neyse, bunu da ona hediye edelim. Zaten bu şekilde vitrine koyacak. Yazıyı kimse görmezler. Görürseler imla hatasını görürler. Yapacak bir şey yok. Düşünemedim. Daha yeni başladık. Acemiyiz. Bayağı zararlar veriyoruz. Kendime veriyorum. Başkasına vermiyorum. Evet. Diğer siparişimiz de burada. Evet. Şu hazırladığım bu bardağın bu ailenin çocukları, sağ tarafta babası var, solda da annesi var. Onları da göstermeye gerek yok. Bu şekilde bir şey hazırlattılar bana. Kısmet olursa yarın teslim edeceğim. Varsa anınız, hatıranız, değerlendirmek istediğiniz bir şeyler varsa WhatsApp'tan ben bunları alıyorum. Bayağı uğraştıktan sonra çıkartıyorum. Sonra baskıya geçiyorum arkadaşlar. Her şeyimiz hazır. Ama bu oldu. Bu oldu. Biraz baba silik oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Evet. Bunları yarın teslim edeceğim. Bunu da hediye edeceğim. Yapacak bir şey yok. Şimdi videonun son bölümünde de bir şey izah edeyim arkadaşlar. <coughs> Ben bu kupa bardaklarını baskıya geçtikten sonra Bir sürü arama alıyorum. Yani hoş şeyler değil. Kimi arıyor beni, açıyorum, konuşuyorum, alo, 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 sesimi dinliyor. Kimisi açıyorum, erkek çıkıyor, sen kimsin diyor bana. Ya arkadaşım ben sana telefon numaramı vermedim ki, sen bana niye sen kimsin diyorsun. Kendimi tanıtıyorum, sen kimsin diyorum, falancıyım, nerelisin diyor, Ankaralıyım, Çankırılıyım, bilmem nereli. Ya arkadaşım benim sana telefon numaramı verme imkanım bile yok. Sapıklık yapıyorlar. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar. Görme şansınız şöyle biraz bekletirsem görürsünüz herhalde. Bak bir sürü numara var. Çağrı yapıyorlar. Arıyorlar. Konuşmuyorlar. Konuşan da sen kimsin diyorlar. Ben seni aramadım. Yanlışlık oldu. Yani yanlışlık olma imkanı yok. Arkadaşlar beni ararsanız konuşun. Yani bir şekilde beni arıyorsun zaten sen. Bu demin de şurada kaç saat araba kullanırken 5'te beni aramış. Aradım onu. Bana diyor ki sen kimsin? Ben de bastım küfürü. Arkadaşım sen beni tanımıyorsan ben seni nereden tanıyayım? Arkadaşlar lütfen beni boş böyle şeylerle meşgul etmeyin. Konuşmak isterseniz arayın konuşalım. En azından bu baskı bardaklarla ilgili olan numaramdan arıyorsanız nasıl yapıyorsun, nasıl ediyorsun? Yani bilgi alabilirsin. Yani beni böyle boş yere meşgul etmene, boş yere beni küfür ettirmeye gerek yok yani. Kızıyorum da küfür ediyorum. Ben öyle küfür edecek bir adam değilim yani. Arkadaşlar aramayın. Boş yere beni aramayın. Siparişler alıyorum ben. Aldığım kişilerle dürüstçe davranıyorum. Onlar da bana dürüst davranıyor. Hazırlıyorum. Arkadaşa 4 tane siparişi vardı. 3 tane indi. 2 tanesini hediye vereceğim. Çünkü defolu imalat yaptım. Kabul ederse bu şekilde. Eğer derse ki Ali abi boş ver bunu kullanırız da sen bize yeniden yap derse yaparım. Bu kadar basit. Kimseye zarar göstermiyorum. Hadi iyi akşamlar arkadaşlar.